Çocuklara küsersek ne olur? Birinci olarak aslında çocuklara da küsme davranışını öğretmiş oluruz. Ee, çocuklar baş edemediği problemlerle karşılaştığında ya da bizlere istediklerini yaptırmaya çalıştıklarında küsme davranışını sergilerler. İkinci olarak küsmenin zaten kendisi kendi yokluğuna tehdit etmektir. Bir nevi çocuğa verdiğiniz mesaj benim yokluğumla ne yaparsan yap seni cezalandırıyorum demektir. Halbuki biz ebeveynlere, çocuklara karşı şartsız sevgilerini sunmalarını istiyoruz. Ama küsmenin altında şartlı bir sevgi vardır. Üçüncü olaraksa aslında hayatları boyunca kullanmaları gereken en önemli duyguyu ellerinden alıyoruz. Empati duygusunu. Çocuklara küsmek yerine neden öfkelendiğinizi ya da neden kızdığınızı anlatmalısınız. Ve onların da duygusunu ve düşüncelerini sizlere ifade etmesini sağlamalısınız. Böylece çocuklarınızda duygu farkındalığı yaratmış, aynı zamanda da sözel becerisini geliştirmiş, aynı zamanda da empati duygusunu geliştirmiş olursunuz.